Emniyet Müdürü Tarık. Binbaşı Emre İlker, İlçe Jandarma.
Çalışanlar buraya geldi. Burada da olumsuz olanları atıyoruz, olumlu olanları da atıyoruz.
İyi misiniz? Sıkıntı yok. Böyle daha iyi.
Bu şekilde yapıyorsak bu şekilde devam. Küçük yapıyorsak küçük devam. Ama ortaya herhangi bir koyabiliyoruz yani.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şu anda Kadirli ilçemizdeyiz. Çok modern bir turp tesislerindeyiz. Son derece gelişmiş bir teknoloji ve Türkiye'deki turp üretiminin %80'inin üretiminin yapıldığı Kadirli ilçemizde. Buradan her yere, bütün illere turplar gönderiliyor ve Türkiye'nin en kaliteli, en güzel turpları Kadirli ilçemizde üretiliyor. Biz bu tür tesislerimizin artmasını, bütün turp üreticilerimizin bu şekilde bu aşamaya gelinmesi, bu tür tesisler oluşturulmasını hem destekliyoruz hem istiyoruz. Bir kişi mi bağlı? Evet. Yeterli olmuyor mu? Üç kişinin bağlantısı eline sağlık. Allah bereketini artırsın.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.